Merhaba arkadaşlar. Bugün üç Nisan Çarşamba.
iki bin yirmi dört.
Bugün Mustafa abiye misafiriz. on iki bin yirmi dört olduğu baştan belli Mustafa abi. O tarihler belli oluyor orada.
Evet abi, aynen.
Nasılsın bu arada? Merhaba, görüşemiyoruz.
İyi Metin abi. Aynen Metin abi.
Vallahi görüşemiyoruz ha.
Sen beni unuttun Metin abi.
Unutmadım abi, köyde işlerim vardı ya. Yani görseler derler ki yani hani bu adam finansal özgürdü derler ama hakikaten çalışıyorum, fena, fena çalışıyorum. Her tarafım baksana yanık içinde. Arkadaşlar yine olağanüstü günlerden geçiyoruz. Satışlar devam ediyor. Herhalde bu bayram satışları artık. Yani yabancılar durmak istemiyor deniyor. Öyle deniyor, böyle deniyor ama benim bildiğim bir şey var. Uzun vadede her türlü kazanacağız arkadaşlar. Bir sohbet edecektik Mustafa abiyle. Bir konu anlatacaktık. Onu öyle bıraktık. Mesajlar gelmiş, demiş ki abi şu konuyu anlatır mısınız? Mustafa abi senden dinlemek istiyoruz. Bana anlatmıştın.
Evet.
Daha önce yaşadık bu olayları. Yani ne yapmamız gerektiği ve ne yapmamız gerektiği konusunda biraz fikrimiz olsun abi. Bu dükkanı, dükkanı aldım demiştin.
Metin abi bu dükkan değil.
Tamam. Ay dükkan aldım demiştin.
Bir, te, bir tane daha başka bir dükkan vardı.
Evet. Tamam abi.
Orayı iki bin on üç yılında Metin abi yüz elli beş bin T L'ye almıştım. iki bin on üç yılında.
iki bin on üçte yüz elli beş bin T L.
Şimdi mesela iki bin on üç yılında o dükkanı almayıp Ege'nin alsaymışım, ya yatırım tavsiyesi değil yani.
Tamam tamam, yok yok, anlattıklarım zaten yatırım tavsiyesi değil abi.
He.
Yani anlatıyoruz, başımızdan geçenleri anlatıyoruz.
He. Yani
Çünkü zaten geçmişte olan bir şeyler.
oraya alsaymışım Metin abi, şu an Ege'nin kırk milyon yapıyordu.
Ege'nin kırk milyon yapıyordu ama bunun hesaplamasını yaptık biraz önce. Temettüleri hesaplamadan kırk milyon yapıyor abi.
O şekilde.
Temettüleri hesaplamadan kırk milyon lira yapıyor.
Metin abi şu an dükkanda yapacağı beş dört buçuk milyon.
dört buçuk beş milyon yapar diyorsun. Peki abi dört buçuk beş milyona şu anda satabilir misin? Hemen satacağım desen satabilir misin?
Satamazsın.
Satamazsın. Ama Ege'nin elinde olmuş olsaydı yüz lotu satıyorum desen saniyede satarsın.
Anında. Anında.
Nasıl bir dönemden geçiyoruz görüyorsun değil mi?
Mesela Ford alsaymışım gene yatırım tavsiyesi değil.
Evet.
Ford alsaymışım gene sekiz dokuz milyon liraydı. Temettüler hariç.
Temettüler hariç yine sekiz dokuz milyondu diyorsun.
Yani sepet yapsaymışım gene her türlü on beş yirmi milyon.
Benim de benim de anlattığım, anlatmak istediğim şey şu Mustafa abi. Bak anlatmak istediğim şey şu. Sen daha önce girip çıkmışsın zaten. Aa, kimle konuştuysam, kiminle konuştuysam etrafımdaki arkadaşlarla. Metin diyor, biz daha önce borsaya girdik diyor. Bundan dört yıl önce, beş yıl önce, yedi yıl önce borsaya girdik diyor. Elimde diyor şu hisseler vardı diyor. Sadece bir tanesi kalmış olsa diyor, ben maliyetini söylüyor. Örnek verirsem Marshall diyor maliyetin yetmiş liraydı diyor. O kalsa diyor şu anda diyor farklı şeyleri konuşurduk diyor.
Nereye geleceğim abi? Demek istediğim şey şu. Yarın nasıl satışlar oluyorsa bu hızla alışlar olacak abi ve kimse de mal olmayacak.
Doğru, doğru, doğru Metin abi.
Yani en büyük pişmanlığımız bu olacak.
Doğru, doğru, doğru.
Diyeceğiz ki ya keşke üç yıl önce hisseler var deniz, keşke bunları tutsaydık.
Satmasaydık.
Tutalım kardeşim, tutalım. Tutalım. Onu diyor Yaşar Erdinç'in bir sözü var. Tam olarak anlatamam şu anda ama. Yani diyor hisselerimize sahip çıkarsak diyor bu piyasanın kurtları diyor ölecek diyor. Piyasa sağlıklı hale gelecek, sağlıklı işleyecek. Manipülasyonlar olmayacak demek istiyor. Anladın mı abi? Yani biz hisselerimize sahip çıkarsak bu adam kime kime satıp kimden alacak bu malı soruyorum sana. Mecbur ileri sürecek abi. Mecbur sürecek diye dayanamaz.
Mecbur tutacak. Çünkü o da kazanamayacak.
Anlatmak istediğimiz şey bu abi. Hisselerimize sahip çıkalım. Keşke böyle olsaydı. Keşke işte sen de söylüyorsun. Yani sadece o hisse dursaydım. Tamam, senin başka örneklerin var. Mesela Doğaç alsaydın diyorsun. Aynı fiyata denk gelecekti. Tamam, biz de burada ne, ne anlatıyorum ben?
Sepet.
Sepet mantığını anlatıyorum.
Tabii tabii tabii.
Düşün Ege Endüstri aldın, Marshall aldın, şey konuşuyorum tamam mı? Aldın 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 bir yirmi tane hisse yaptın. Ortalaması, ortalaması kırk milyon olmazdı. Ama kardeşim on beş milyon olurdu.
on beş rahat olurdu.
on milyon olurdu. Anladın mı? Olur muydu? Kesin olurdu. Anlatıyorum. Diyorum ki endeks yirmi bine gidecek. Bak endeks yirmi bine gidecek.
Gidecek.
Endeks otuz bine gidecek. Bir sene içinde gitmeyecek, iki sene içinde gidecek. Ama endeks otuz bine geldiğinde inan ki aynı bu insanlar yine diyecekler ki e, dayanamadık sattık. Dayansaydın. Anlattık burada, anlatıyoruz. Biz de yaptık aynı hataları. Aynı hataları ben de yaptım. Biri demiş ki işte ilk seçerken hisseleri doğru seçseydin kardeşim, hiç doğru hisse seçmedin demiş. Yani nerede batık şirket varsa onları seçmişsin demiş. Arkasından da şey demiş. Ekiz dursaydı iyiydi. İyi tamam da kardeşim ben alırken Ekiz de batık bir şirketti.
Evet.
Batıyordu yani, gidiyordu tepe taklak. altı liradan halka arz olmuş, yirmi beş kuruşa gelmiş. Nasıl dayanayım orada ben? Dayanabilir misin? Dayanamazsın. Dolayısıyla yani çelişiyoruz anlattıklarımızı, anladın mı? Yani diyor ki keşke hisseni doğru seçseydin, ondan sonra keşke Ekiz'de dursaydın. Keşke Beşiktaş'ta dursaydın. Öyle olmuyor iş. Yani herke, herkesin keşkeleri var, herkesin pişmanlığı var. Yani öyle değil o işte. İşte anlatmak istediğimiz bu Mustafa abi.
Yani
Yani moral bozmaya bilmem ne yapmaya gerek yok. Söylüyorum bu piyasa bu hızla geri dönecek abi.
gerek yok abi.
Yok şurada direnç varmış. yedi bin sekiz yüzde direnç varmış. sekiz bin dokuz yüzde direnç varmış. Ya kardeşim geçin bunları ya.
Metin abi kimse bir şey bilmiyor.
Geçin. Kimse bilmiyor. Bu kadar basit.
Ha, kimse bir şey bilmiyor.
Kimsenin bir şey bildiği yok. Ama eğer biz moralimizi bozarsak inan ki yarın malsız şekilde böyle bakacağız. Mal gibi bakacağız.
Malsız olarak.
Ya Metin abi zaten amaçları hissemizi sattırmak.
Tabii canım, tabii canım. Bütün, bütün, bütün olay bu abi. Abi bütün olay bu.
Sattırmak.
Bütün olay bu.
Adam senin dediğin gibi sen güzel söylüyorsun. O senin aldığın bir lotu bile görüyor.
Bir lotu bile görüyor, o bir lotun peşinde adam abi ya. O adam o bir lotun peşinde. Sonra diyorsun ki ben sattım gitti. Öyle değil. Öyle değil. Satma. Nereye kadar dayanabilir ki?
Evet.
Tahtacı nereye kadar dayanır abi?
O da zarar edecek.
Dayanamaz abi, dayanamaz.
Aynen.
Dayanamaz. Dolayısıyla Mustafa abi işte anlatmak istediğim bu ya. Yani inşallah inşallah uyanır insanımız. Yatırımcı olur. Söylüyorum yine. Yani videoları çekmeye başladım abi ya. Abi istisnasız mı düşer ya? Abi sürekli mi düşer ya? Söylüyorum sürekli bir oyun, sürekli bir oyun, sürekli bir oyun. Oyun içinde oyun. Hisselerden bahsediyorum bak. Ya Hektaş'ın geldiği yere bakar mısın abi ya?
Metin abi alıyoruz, her gün alıyorum. Alıyorum düşüyor. Alıyorum düşüyor.
Ya tamam alıyorsun ama Mustafa abi çok kademeli alıyorsun, anladın mı bak.
Düşsün.
Bak her gün alıyorum diyorsun, çok kademeli alıyorsun. Dolayısıyla hiçbir şey olmaz. Ya da tek hisse mi alıyorsun?
Ama hayır Metin abi.
E ondan bahsediyorum ben abi sana ya. Tek hisse olmadığı sürece sıkıntı yaşamazsın.
Yok yok Metin abi. Dönecek.
Dün akşam bir canlı yayın yapmak istedim. Olmadı. Aa, yine anlatayım. Adam bana mesaj atıyor abi. Diyor ki Reeder bir ay içinde ne olur abi? Ne olur? Cevabını bekliyorum. Bir ay içinde Reeder ne olur? Kardeşim bunu kimse bilemez.
Onu kimse bilmez abi.
Diyorum ki tek hissen mi var? Evet diyor, tek hissem var. Ben buna bir şey yapamam ki, bir şey söyleyemem ki.
Yanlış. Yanlış Metin abi.
Yanlış, yanlış. Ya nasıl o hisseye bir, bir aylığına girdin ki? Ne olmasını bekliyordun? Tek hisseye girmek, bir aylığına girmek kumardan hiçbir farkı yok abi. Anlatıyoruz. Baştan beri anlatıyoruz. Hem uzun vade hem ihtiyacın olmayan parayla alacaksın. Az al abi, az al.
Evet abi. Evet, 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 evet.
Şu, şu hatayı yapma abi. Örnek veriyorum, sen dükkan işletiyorsun ya Mustafa abi. beş bin lira bir param biriktirdi. Biriktirdim beş bin lirayı. Ama beş bin lira da ödemem var, tamam mı? Diyorsun ki üç günlüğüne ben bunu gireyim buraya. altı bin lira yapayım, adama beş bin lira veririm, bin lira da bana kalır. Olmaz. O adam parayı almaya geldiği zaman senin hissen aşağıdadır. dört bin beş yüz inmiştir. Parayı da bozduramazsın. O adama da ödeme yapamazsın. Ya da zararda satıp o adama ödeme yaparsın. Yani bu bir yatırım olmaz ki o zaman.
Doğru.
Ama beş yüz lirayı kenara koyup da bu şekilde yavaş yavaş gitsen, hiç ihtiyacın olmayan parayla gitsen, işte o zaman göreceksin kartopu etkisini, çığ etkisini göreceksin o zaman. Yani hep aynı şeyleri anlatıp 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 kafayı işlemeye çalışıyorum abi. İşte yaşanmışlar da var, söylüyorum sana. Yani biz tek, tek hisseden, tek şeyden örnek verdik ama o zaman düşün, sendeki hisselerle devam ettiğini düşün, hesaplayamazsın.
Ya Metin abi şu an burada olmazdık abi.
Şu anda burada olmazdın. Bu kadar basit.
Yani
Dediğim gibi Mustafa abi ya. Yani keşke o hisseyi tutsaydık. Keşke bunu tutsaydık. Endeks oraya gittiği zaman hiçbir anlamı olmayacak. Bunları konuştuklarımız hiçbir anlamı olmayacak.
Ama Metin abi satmamak çok mantıklı.
Satmama çok mantıklı. Onu da söyleyelim. Yani bak burada sen başladın. Ne yaptın? Oradan geçtin o hisseye, buradan geçtin bu hisseye. Baştan ne konuştuk biz? Kesinlikle hisse satmayacağız diye konuştuk.
Evet, evet.
Ama sen bile dayanamadın, anladın mı?
Evet.
Dedin ki bu çok gitmiş. Tamam buradan çıkayım buraya geçeyim. O çok gitmiş hisse bile daha fazla gitti. Senin geçtiğin hisse de gitti ama onun kadar gitmedi abi.
Evet, gitmedi.
Veya onun kadar gitse bile bir daha dönüp bu hisseyi alamadın.
Mesela Metin abi iki yüz liradan kola sattım.
Evet.
Kola, kola şimdi altı yüz lira.
Bu kadar basit. Alabilir misin peki altı yüz liradan kolayı?
Benim aldığım hisse o kadar gitmedi bile.
Hayır, alabilir misin dönüp de altı yüz liradan hisseyi nasıl alacaksın abi?
Alamazsın.
Soruyorum sana.
Nereden bileceksin altı yüze gideceğini?
Bilemezsin.
Durdu durdu durdu. Patladı gitti.
Tamam ama hep öyle oluyor ki. Hep öyle oluyor abi.
Bundan sonra Metin abi bakıyorum, hep ben yazıyorum. Sattıklarım hepsini geriye alıyorum.
Geri alıyorsun. Ama iki yüz liradan sattın altı yüzden alıyorsun abi.
Alıyorsun.
Tamam bir şey demiyorum.
Yani satmamak.
on tane satsan altı bin lirayı nasıl koyacaksın abi, soruyorum sana.
Evet.
Her gün bir tane alamazsın.
Doğru.
Her gün bir tane alamazsın.
Yani Metin abi sen diyordun ya.
Ba- bana söylediğin hisseler de var. Mesela Metin abi bak ben bunu alıyorum. Abi hisse iki bin lira. Dedim ki yani abi tamam zaten gitmiş yani iki bin liraya gelmiş hisse. Abi oradan dört bin beş yüz liraya gitti hisse.
Evet, evet doğru.
dört bin beş yüz liraya gitti.
Doğru.
Yani bu hisse buradan alınmaz. Bunu bilemezsin. Kimse bilemez bunu.
Kimse bilemez Metin abi.
Kimse bilemez. Çok güvendiğin hisseler var.
Kimse bilemez.
Söylüyorsun bana, diyorsun ki bak bu hisse, bu hisse, bu hisse. Kardeşim o hisse gitmiyor. Çok güvendiğin hisse gitmiyor.
Evet.
Ama bu tarafa bakıyorsun. Evet ufak tefek almışsın. Ya buradaki almış gitmiş. Evet bunun zamanında gelecek ama. Buradaki hissenin de zamanı gelecek abi.
Gelecek, gelecek abi, gelecek.
Gelecek, kaçınılmaz.
Gelecek.
Şu anda neredeyse bütün hisseler alım noktasında abi. Ama bizim sıkıntımız ne?
Gerçekten öyle Metin abi.
Para yok.
Para yok.
Para yok. Kimsede yedek, yedek akçe yok abi.
Yok, yok, yok.
Zor bir dönemden geçiyoruz çünkü.
Evet, evet Metin abi.
Keşke maliyet düşürme veya başka hisse alma şansımız olsa. Hakikaten öyle. Bugün bakıyorum abi hepsi yüzde elli aşağıda Mustafa abi ya. Yarı yarıya aşağıda.
Çok aşağıda. Çok aşağıda Metin abi.
Bütün hisseler yarı yarıya aşağıda.
Çok aşağıda. Evet, evet, evet.
Yani göz, gözünü kapat, tamam mı? Bas hangi hisse dengeliyse al. O derece bu ara. Ama yine söylüyorum. Bak bu bedava fiyatları bulamayacağız abi.
Bulamayacağız.
Bulamayacağız.
Doğru, doğru, doğru Metin abi, doğru.
İmkansız. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok.
Metin abi on dakika geçti.
Göreceğiz. Sabredeceğiz. Arkadaşlar anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil.
Kesinlikle değil.
Eğer abone olursanız çok seviniriz. Teşekkür ediyoruz. Sağ ol Mustafa abi. Beni ağırladığın için.
Sağ ol Metin abi. Ne demek, her zaman.
Her zaman geleceğiz abi. Her zaman anlatacağız, sohbet edeceğiz.